Merhaba arkadaşlar, ben Sıla, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynuyoruz ama yanımdaki gelsin sonra oynayalım. Hadi bakalım, gel bakalım yanımdaki.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, kardeşim Esma arkadaşlar. Gülesi tuttu.
Arkadaşlar.
Hadi o zaman videomuza geçelim. Videomuza geçelim o zaman, hadi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz ne çekiyoruz? Ekşi mi tatlı mı çekiyoruz? Bu bardaklardan birisi tuzlu su, birisi de normal su. Ben karıştıracağım diyelim. İlk kim başlayacaksa o karıştıracak ve sonra diğeri birini dokunmadan birini seçip onu azıcık içecek. Eğer eşki ise yanında bulunduğu şu bardaktaki suyu azıcık çekme sahibine olacak. Kardeşimde de var. Bu arada bir pipetlerimizi gösterelim mi arkadaşlara? Evet. Ay! Suyu döktü. Neyse geliyorum. Evet arkadaşlar, talihsiz bir olay oldu. Neyse kaldığımız yerden devam edelim. Pipetlerimizi gösterecektik arkadaşlar. Benimkisine bakın. Şöyle.
O yüzden.
Bu da kardeşiminkisi arkadaşlar.
Yorum gelsin.
Neyse.
Arkadaşlar yorum gelsin kiminkisi daha güzel diye.
Yorum. Evet, evet.
Like atmayı unutmayın. Like atınız.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Kimin pipeti daha güzel? Benimkisi ise kırmızı, kardeşiminkisi ise sarı yazabilirsiniz.
Sarı.
Bunlar ise ne için kullanacağız?
Arkadaşlar.
Bir sus. Bu suları neden koyduk? Şimdi diyelim tuzlu, işte bayağı tuzlu diyelim.
Birisi tuzlu.
Eğer çok tuzlu ise midemiz bulanırsa eğer o sudan içeceğiz.
Arkadaşlar ben
Hadi o zaman videomuza geçelim mi? Geçiyoruz da yanındaki yok. Nereye gidiyorsun?
bekle, peçete alıp geliyorum. Burnumu sileceğim.
Tamam arkadaşlar, hemen bekliyoruz. Şunu silelim. Su almış. Gel hadi Esma'cığım.
Aa, boğazım. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar burnumu sildim.
Evet arkadaşlar, hadi o zaman videomuza geçelim. Taş kağıt makas. Tek de bitsin bence. Bakalım.
Ha, üçte bitsin arkadaşlar. Yorumla yazanlar üçte.
Arkadaşlar Esma abi diyor ki 3'te bitsin, 3'te bitsin ama Allah'ın hakkı 3'tür diye 3 yapıyoruz o zaman. Hadi gel. 3'te bitiyor. Eğer kazanan bardaklar karışacak, kaybeden ise maalesef tadacak. Ben hislerime güveniyorum. Arkadaşlar görmüyorum, biraz kalırım. 1-0 bu arada ben öndeyim. Kağıt makas. Yukarı taş kağıt makas. 2-0. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Evet maalesef ki 3-0 ben kazandım.
Ben tadım.
Esma'cığım arkanı dönebilirsin.
Ay bu arada arkadaşlar masayı birazcık çekmemiz lazım.
Bana.
Çünkü sıkışık bir masa maalesef. Çok özür dileriz.
Arkadaşlar.
Hemen çekip geliyorum.
Arkadaşlar.
Çekip geldim arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey. Eğer like gelirse ev turu bekliyorsanız like atın ki ev turu yapalım.
Like atın arkadaşlar. Like ne kadar çok like böyle bir
Yarım saatlik ev turu yapalım.
10 like falan olsun. Ev tur çekeceğim. Oda tur çektim biliyorsunuz.
Evet.
Ev turu da çekeceğim.
Evet.
Videomuza geçelim mi?
Evet.
Geçelim. Hadi. Evet ben kazanmıştım. Esma arkanı döner misin? Karıştıracağım. Karıştırıyorum. Bakma iyicene böyle.
Arkadaşlar eğer haksızlık yapıyorsa bana söyleyin.
Evet açabilirsin kardeşim. Hangisini istiyorsun? Ay bu yavaş masası. Hayır direkt ben bir tanesini seçeceksin Esma. Şunu istiyorum. Bunu istiyormuş arkadaşlar. Böyle ay bu bir tanecik. Burada su koydum. Onu YouTube suyunu içecektin. Neyse yanımıza yedek peçete koyalım çünkü tükürebiliyoruz. Esma peçeteli getirir misin? Hepsini getir. Evet. Peçetemizi yanımıza koyalım.
Arkadaşlar her şeyi ben yapıyorum. Like gelsin de. Arkadaşlar bir sürü like gelirse 10.000 arkadaşlar 10.000 abla bir sus.
Şurada kalsın. Evet şimdi arkadaşlar kardeşim şey yaptı.
Abla eğer 10.000 like gelirse ablama temizlik videosu çektireceğim.
Hadi o zaman sıra bende. Arkamı dönüyorum.
Bak. Bakmıyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ama altlardan bakmak yok.
Yok vallahi bakmıyorum.
Sunun altından bakmak yok yani.
Ha anladım tamam. Direkt ben bir tane seçeceğim. Tamam. Kardeşim masaya vurunca anlıyorum ki hazır.
Abla senin zilini getirsene.
<gasps> Evet sen getir.
Daha mı geçti? Abla bir daha dur.
Neyse zile basınca hazır olsun. Bekleyin arkadaşlar. Videoyu durdurup hemen zilimi getirip geliyoruz.
Dur.
Evet arkadaşlar zili getirdi kardeşim.
Arkadaşlar getir. Getir.
Donk zili. Ama bir dakika.
Abla yeni baştan arkanı dön. Bana ne? Yeni baştan.
Hayır. Karıştırdım. Neyse donk sesini duyduk.
Bana ne?
Bakın şöyle olsun bence.
Şöyle buraya basınca donk olsun. Evet, ben seçimimi yapayım. Bu arada cidden vallahi ekmek kuran aha, Allah yukarıda görsün. Hiçbirinin tadına bakmadım, videoyu durduracağım. Şunu seçeyim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Deniyorum. Dur böyle görün beni. Bismillahirrahmanirrahim. Dur Esma'cığım dur. Hayır şöyle duracak dur. Bismillah. Aa, normal su geldi arkadaşlar.
Başlar.
Evet, arkandan dönebilirsin kardeşim. Tamam. Tamam. Arkandan dön. Dişini mi vurdun? Hadi hadi arkandan.
Dur.
Arkandan.
Dişim kanıyor.
Peçete isteseydin ya. Yok ha. Dişin mi kanıyor? Bakayım. Bakıp geliyorum. Şaka yapmış. Evet şaka yapmış arkadaşlar. Videoyu durdurayım bakayım. Gelin diyor. Hadi Esma arkandan dön. Bak bakmak yok.
Aa, bu sefer gerçek vurdum gerçekten.
Hayır çıkarsan eğer elenirsin. Ay pardon yanlışlıkla bastım yanlışlıkla.
<laughs>
Elime koydum. Donk dedi yanlışlıkla. Oha o nasıl bir şeydi.
Aa, ayağım.
Neyse hadi. Hangisi istiyorsun?
Hadi.
Hayır hayır yaklaşma.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Benim şu dişim sallanıyor değil mi Allah?
Evet.
Dişçiye gideceğim, çektireceğim. Çekme videosunu da bekliyorsanız like atın.
Hadi. Hadi Esma hadi.
Çekme videosunu yapacağım.
Hangisini istiyorsun? Bir tane. Hayır diplere bakmak yok. Direkt seç bir tane. Dokunduğunu alacaksın bu arada. Tamam dokundum.
Ya da hayır, hayır.
Hayır ya da ya da yok. Hayır hayır. İnşallah tuzlu su gelmiştir. Ne? Tuzlu su. Al suyunu iç al. Al arkadaşlar suyunu. Peçete. Peçete mi istiyorsun? Artık Esma'nın her videosuna yanına peçete. Yut yut. Sağlıklıdır ha. Neden? Suyunu iç suyunu. Suyunu iç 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 iç. Öyle yapma. Pislik misin? Yanına koyayım. Tamam tamam. Azıcık yudum almana izin verdik. Çok değil. Neyse.
Arkadaşlar.
Arkama dönüyorum arkadaşlar. Hemen dönüyoruz arkadaşlar.
Ay yanlış değil.
Biliyorum zaten hemen karıştıramazsın.
Karıştırdın mı?
Hayır babaanne sus. Babaanne bir dakika.
Arkadaşlar videoyu durduruyoruz bir dakika.
Ya
Evet arkadaşlar, talihsiz bir olay oldu. Babaannem geldi. O yüzden devam ediyoruz. Ben baştan döneceğim maalesef. Üf! Neden hep bir baştan dönüyorum? Evet. Tamam. Ondan önce bir kapak fotoğrafı alalım. Böyle yapalım.
dur.
Kapak fotoğrafı. Tamam, aldık. Belki kapak fotoğrafı yapmaya da bilirim, bilmiyorum. Ha, zile basmıştın.
Like.
Ay zil çok güzel. Direkt ben seçeyim o zaman ben. Şunu istiyorum.
<laughs> Tuzlu geldi. Tuzlu da geldi. Peçete peçete al bu temiz. Al peçete bana. Bye bye happiness.
Arkadaşlar leş gibiymiş. Bu ne?
Bye bye Lawrence.
İnanmıyorum. Nereden biliyorsun tuz geldiğini?
Çünkü ben alttan alttan baktım.
Hayır, alttan bakmayacağım. Buranın üstüne bakacağım direkt ben. Hatta ben şöyle yapacağım, direkt seçeceğim. Hadi arkandan. Ben alttan bakmadım arkadaşlar. Bakmadan. Hemen seç Esma. Hemen hemen hemen. Tamam dur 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 dur. Otur arkadaşlar görsün. Tuzlu maalesef arkadaşlar. Hemen suyunu iç hemen.
Arkadaşlar ama.
Bak suyumuz yanımızda kalsın diyeceğim de Esma kalmasın. Çünkü Esma devirebilir.
<laughs>
Evet, maalesef sulara yetişmek zor oluyor arkadaşlar. Şöyle yaklaştıralım, ne olacak?
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Hatay'ı işte az önce videoyu durdurduk ya, neden? Çünkü ben dişim sallandı. Öyle bir sallandı, dedim ki abla dişim sallanıyor, kanadı.
Tamam hadi hadi hadi, arkamı dönüyorum, arkamı dönüyorum.
Şuradan kanadı.
Sen de benim gibi elinden tut ki tuzunu görmeyeyim.
Bye bye Lauren. Arkadaşlar siz görün diye yapıyorum.
Ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu seçeceğim. Allah'ım şöyle güzel sudur. Ben anlamıyorum. Nasıl anlıyorsun sen dibine bakarak? Güzel. Okey.
Ana! Ana!
Ben buna koymuştum. Ana ben değiştirdim arkadaşlar.
Ya arkanı dön, ben de ne diyorsun anlamadım. Bu arada örüklerim nasıl olmuş? Sadece önden iki tane örük yaptım.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Bakın bu ikisi örük.
Bak video bittiğinde sakınlıkla like atın.
Böyle önde duruyorlar.
İkimize de like gelsin.
Hadi hadi arkanı dön.
Bir sürü like gelsin.
T, T, T. Hangisi Esma'cığım? Bakmıyorsun. Arkadaşlar oturmuyor ama Esma. Esma'cığım oturur musun? Otur artık. Tuzlusu. Ay bu da kız hep tuzlusu buluyor anasını satayım. Bu ne? <laughs>
Arkadaşlar ama yani çok tuzlu içtiğimde iğrenç oluyor.
Evet arkadaşlar.
Abla ben çok tuzlu içtim diye midem bulanmaya başladı.
Tamam zaten son 4 tur kaldı. 4 defa arkamı dönüyoruz ve videomuz bitiyor. Evet ben dönüyorum.
Bitmiyor arkadaşlar değil mi abla? Bitmiyor.
Bitiyor bitiyor.
Bitmiyor.
Hadi Esma karıştır.
Ya bitmiyor. Ya bitmiyor.
Tamam.
Ay şaka şaka midem bulanmıyor arkadaşlar.
Karıştırdın mı?
Hayır.
Haydi. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet ben direktmen şunu seçmek istiyorum.
Allah benim belamı vermesin.
Ne? Tuzlu mu ne?
Tatlı.
Normal su.
Hadi. Ama benim midem bulanmıyor.
Ha ben dönüyordum bir daha.
<laughs>
Bir daha dön. Sular bitince oyun bitiyor yalnız. Hadi hadi Esma'cığım hadi dön arkanı. Allah seni suyu dökeyim. Hadi dön arkanı. Dök arkanı diyordum Allah. Dök arkanı ne be? Karıştırıyorum güzel. Ya ben basmadım, bastım şimdi. Hadi hemen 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 seç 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 seç. Esma tamam dokundun dokundun.
Şunu. Bana
Dokundun dokundun. Al bakalım al bakalım.
tuzlu gelecek.
Evet nasılmış tadı? Tuzlu. Biraz iç ama Esma bu ne dilini değdiriyor. Neyse. Tuzlu. Tuzlu. Tuzlu Esma belli ediyorsun. Buydu arkadaşlar. Tuzlu.
<laughs> Ama midem bulanmadı. Su içmek istemiyorum.
Ama tuzlusu iyidir arkadaşlar. Tamam içmek istemiyorsa içme bana ne? Hadi karıştır.
Hadi Esma, bekliyorum. Evet.
Kameradan bakmıyorsun inşallah.
Bunu seçiyorum. Ha, burada zil gözükmüyor Esma'cığım. Tamam, bunu seçtim.
Abla çok içmiyorsun ama. Az iç. Al al al.
Cidden berbat. Midem bulandı.
Abla çok tuz koymuşsun.
Kendime güvendim. Evet, bayağı tuz koymuşum. Kendime güvendim ve bir kere diktim kafaya.
Abla birazcık tuzları al ama yani. Birazcık suyu boşalt.
Sevmedim arkadaşlar.
Al.
İğrenç.
<laughs>
Hayır Esma, hadi. Hadi arkandan dön Esma.
Arkadaşlar ayağım.
Gitsen kaçı.
<laughs> Arkadaşlar bir dakika. Fikis süreyim, fikis.
Bu arada ben Esma onu yapan kadar ben de
Fikis süreceğim arkadaşlar. Fikis kalmamış. Böyle
Esma fikiz ne? Fikiz o bir kere. Fikiz nedir?
fikisi süreyim.
Esma koyar mısın? Hadi. Hadi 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 hadi. Hızlı.
Arkadaşlar dur size fikisimi göstereyim.
Fikiz ne biliyor musun?
<laughs>
Sade maden suyu. Bakın fikiz.
Fikis.
Oha, götür çabuk çabuk bak.
<laughs>
Buzdolabı ötüyor hadi.
Tamam.
Sesi duymayabilirsiniz arkadaşlar. Çabuk kırma kırma. Buzdolabı Esma dur. Gösteririm video sonunda. <laughs> Hadi hadi arkandan.
Fikis.
Daha yapmamıza gerek var. İşte otur ama arkadaşlar görmüyor seni. Bunu. Tüh be, sade gitti. Son iki tur kaldı arkadaşlar. İki tur sonra videomuz bitiyor. Evet. Arkadaşlar geliyoruz. Esma'ya videoyu hatırlatın. Evet arkadaşlar. İki tur sonra videomuz bitiyor maalesef.
Arkadaşlar.
Kameranın şarjı azaldı, yoksa çekerdik bayağı. Hadi. Oha ne çabuk anasını. Ben şunu istiyorum.
Ben karıştırmadım. Yemin ederim karıştırmadım. Videoyu sor.
Hayır sen bastın bastın.
Videoya sor.
Bastın.
Arkadaşlar basmadım. Arkadaşlar karıştırmadım. Bana ne? Oynamıyorum o zaman.
Ama karıştırmadan da olabilir.
Bana ne?
Şaşırtmacık da olabilir. Allah'ım hadi. Bana sade geldi kesin. O yüzden öyle yapıyorsundur.
<laughs>
Hadi artık be.
Bekle.
<laughs>
Haydi Esma ama. Allah'ım şükür.
Kameradan bakma.
Bakmıyorum nasıl bakayım? Kameradan anlaşmıyor. Tek de dikeceğim. Su. Aha. Ama bu belli oluyor ki. Ama bak bu azaldı çok. Bundan sonra ne yapalım biliyor musunuz? Bunu böyle serelim, karıştıralım. Bu mu bu mu diyelim. Sonra bu dediğinde bunu çıkartalım, onu verelim. Tamam mı? Evet, çünkü su azaldı ya, belli oluyor yani bu sade olduğunu, bu tuzlu olduğunu. Arkanı döner misin Esma'cığım? Aa, bu son tur. Bundan sonra ise videomuz bitiyor. Arkanı dön, arkanı dön, arkanı dön. Haydi bir şans daha veriyorum. Esma sen yapıyorsun ya, ben yapayım, yine sen yap bitsin. Hadi, hadi.
Dilim kaldı.
Bu arada bastım cidden. Evet Esma'cığım, bu taraf mı yoksa bu taraf mı? Hangisi?
Tamam.
Şu taraf dedi arkadaşlar. Çok mu az mı ve belki o daha çok. Tat bakalım, anlarsın.
Bu çok olduğuna göre tuzludur.
Hayır, tatmak zorundasın. Belki tuz değil. Belki ben bundan kendi bardağımdan su döktüm. Allah'ım. Tuzlu. Çünkü arkadaşlar sade. Şimdi ben arkamı dönüyorum ve Esma sonra arkasını dönünce video bitiyor. Hadi arkadaşlar. Bu arada sen cidden dökmeyeceksin. Hadi.
Bekle bir dakika.
Kendinkinden ona boşaltacaksın değil mi?
Bana ne ama haksızlık oluyor.
Hayır, zaten şeyle kapatıyoruz. Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ben seni şaşırttım bir kere. Öyle bir şey yaparsan videoyu kapatırım. Hadi. Hadi arkadaşlar. Haydi Esma. Evet arkadaşlar.
Gerçek. Arkadaşlar.
Bu kim? Dur Esma suya dökecek. Muhammed senin burada ne işin var? Bekleyin arkadaşlar, babamı çağırayım.
Arkadaşlar Arkadaşlar bir olay.
Evet arkadaşlar, sıra bendeydi. Açıyorum. Aa, açmıyorum, seçiyorum. Şu taraf diyorum arkadaşlar. Açtım ve az belli. Güzel. Arkandan Esma arkasını dönüyor ve koyuyorum ve video bitiriyoruz. Hadi. Kraker yiyor. Hadi. Hadi Esma haydi. Evet. Ya Esma dur şimdi krakerlikten öldüm, ne yapıyorsun ya?
Evet arkadaşlar, seçiyoruz Esma. Bu taraf mı, bu taraf mı? Hangisi? Çabuk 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 çabuk. Tamam. Evet, veriyoruz arkadaşlar. İç bakalım ne? Eşki mi tatlı mı? Hadi iç.
Tuzlu.
Hadi bir bakalım ne çıkıyor. Tuzlu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi videomuz bitiyor. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, paylaşmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.